Yeni bir araçla daha beraberiz. Bakalım bunun kronik sorunları nelermiş. İçinde bulunduğumuz araç iki bin on iki model Peugeot üç yüz bir bir altı H D I motora sahip bir üç yüz bir. bir altı H D I motorların herhangi bir kronik sorunu, sıkıntısı yok. Ama aracın motor dışında bazı kronik sorunları var. Ön takım sorunları mevcut. Süspansiyondan kaynaklı sıkıntıları var. Süspansiyonlar çok fazla tıkırtı yapıyor. Şu an bu araçta da mevcut bu tıkırtılar. Debriyajı çok sert. Baskı balatası bitik anlamında bir sertlik değil. Orijinalinde debriyajı sert ki baskı balatası da aslında çok uzun kilometreler yine götürmüyor. Aracın yol tutuşu çok kötü. Özellikle yüksek hızlarda bir vira-, viraja girdiğinizde araç hiç güvenli hissettirmiyor. Rüzgar sesi, yol sesi çok fazla alıyor. Araçla alakalı kullanıcıların en çok şikayet ettiği konulardan bir tanesi de cam açma kapama düğmesi. Ya normalde alışılmış bir durum var. Bütün araçlarda neredeyse cam açma kapama düğmesi kapağı üzerinde oluyor. Ama bu araçta cam açma kapama düğmesi vitesin yanında ve konum olarak biraz uzak. Ben mesela şu an bu konumdan camı açmak istediğimde elimi uzattığımda erişemiyorum. Yani şöyle bir eğilmem gerekiyor. Bu şekilde camı açmam gerekiyor. Bunlar dışında kapı kenarlarında zamanla paslanmalar meydana geliyor ki bu araçta da var. Kapı kenarlarında paslanmalar kronik olarak üç yüz birlerde yaşanıyor. Eğer benim anlatmadığım, sizin yaşadığınız farklı sorunlar varsa yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki araçta görüşmek üzere.